Kıymetli kardeşler, dünyada büyük bir zulüm var ve biz bu zulmü bütün benliğimizle, hissiyatımızla kınıyoruz. Fakat hepimiz bu kınamalar neticesinde pek bir şeyin değişmediğini ve İslam alemi olarak büyük bir zafiyet içinde olduğumuzu görüyoruz, dillendiriyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Peki neden? Bunun büyük sebeplerinden bir tanesi de kınadığımız, zalim dediğimiz, mel'un dediğimiz kavme, topluluğa hayatımız itibarıyla, sosyal hayatımızda, giyim kuşamımızdan birçok noktaya varıncaya kadar benze, benziyor olmamızdır. Yani kınadığımız kavmin kolasını hararetlendiğimizde içiyoruz. Giyim kuşamına bürünüyoruz. Aile hayatımızda onları anımsatacak olan, hatta bazen bizatihi onları gösteren alametler, emareler görüyoruz. Dolayısıyla gerçek nedir? Benzediğiniz bir kavmi yok edemezsiniz. Çünkü onların yok olması durumunda bile siz onlara benzemekle zaten onları hatırlatıyor olacaksınız. Onun için gavura benzemeyi, ehli küfre benzemeyi Kur'an-ı Kerim bütünüyle yasaklamaktadır. Estaizu billah. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا buyuruyor Cenab-ı Hak. Zalimlere hiçbir noktada en ufak şekilde meyletmeyin, benzerlik göstermeyin. Giyim kuşamınız, sosyal hayatınız, iş hayatınız, ev hayatınız her şeyiyle onlardan farklı olsun. Onun için İslam bütünüyle Yahudi ve Hristiyanlara benzemeyi yasaklamıştır. Ne buyuruyor ayeti kerimesinin devamında? فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Sonra size ateş dokunur. Ateş dokunur ve cehennemin azabını ve belki de dünya hayatındaki işte bu görmüş olduğumuz ızdırabı yaşarsınız. ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Sonra size yardım da gelmez. Rabbimizin yardımının gelmesinin en büyük vesilelerinden bir tanesi de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetini bu hayatta yaşatmaktır. Yardım için en büyük vesile ve sebep budur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz işte ümmetin bu ahir zamanda düşeceği zaafı asırlar öncesinden nasıl beyan etmiş? لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ şibran bi şibrin. Sizden öncekilerin sünnetleri, hani sünnetten maksat nedir? Yolları, adetleri, örfleri, yaptıkları, onlara böyle şibran bi şibrin, karış karış tabi olacaksınız. Peşlerinden gideceksiniz. Ve zira'an bi zira'in, böyle ölçü ölçü, hep onları ölçü alacaksınız, baz alacaksınız. Hatta lev seleku cuhra dabbin leselektumuh. Onlar böyle bir keler deliğine girmeye çalışsalar, girseler, siz de gayret edeceksiniz ki o deliğe nasıl acaba girebiliriz, neler yapabiliriz, biz de onlar gibi peşlerinden gideceksiniz. Sahabe-i kiram sordu, dediler ya Resulallah, kimdir onlar? Ey Yahudun ve Nasara, yani Yahudiler ve Hristiyanlar mıdır diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, وَمَنْ, ya kim olacak?
İşte bugün bu benzerliğin getirmiş olduğu zafiyetlerden bir tanesini yaşıyoruz. Gıdada, birçok alanda ve dil olarak söylemde nasıl ki Yahudi'yi boykot ediyorsak, yaşamada da yememizden, içmemizden, giyiniş tarzımıza varıncaya kadar mutlaka bu anlamlarda da onları boykot etmemiz gerekir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.